Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesirli Gönen ilçesine bağlı Denizkent mahallemizdeyiz. Denizkent mahallemizde toplam üç yüz on metrekare bir arsa tanıtımı için geldik. Bizim yerimiz asfaltla arasında bir cephe var. Şimdi az sonra yerimizin içerisine gireceğim, tanıtımı yapacağız. Kısacası Denizkent'ten bahsedelim. Gönen şehir merkezine otuz kilometre mesafede, Çanakkale Biga ilçesine yirmi beş kilometre mesafede toplam. Karşımızda Kapıdağ Yarımadası, Erdek, Ocaklar, diğer tarafta Avşa Adası. Denizkent dünyaca oksijeni ünlü olan bir bölge. Şöyle dilerseniz yerimizin içerisine girelim, bir bakalım. Evet, bizim Denizkent iç yolumuz, yol asfalt. Yine yan tarafta burada komşularımız çok güzel villalar yapmışlar. Bu ilk parsel bizim değil değerli izleyicilerimiz. Bunun arkasındaki parsel, yani asfalta bir parsel var arasında. Sınırımız buradan böyle başlıyor.
Buradan böyle başlıyor. İleriye doğru devam ediyor. İleride sazların olduğu yerde bitiyor. Yine sol tarafa doğru geliyor. Dikdörtgen şeklinde arsamız. Konumu güzel. Asfaltla arasında bir parseli var. Ulaşım sorunumuz yok. Değerli izleyicilerimiz. Dünyada oksijen bakımından zengin yerlerden bir tanesi. Bizim bu bölgede yaz kış kalan müşterilerimiz var. Gönen'e çok yakın, Biga'ya yakın yerimiz. Az önce belirttiğim gibi yine burada komşularımız villa yapmışlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bunlar daha da oraya villa yapılacak. Yan tarafına. Evet, yerin konumu gerçekten güzel. Yatırımlık olarak da düşünülebilir. Veya buraya alıp içerisine güzel bir villa yapılabilir. Yine burada yan tarafta komşularımız mevcut. yüzde otuz, otuz imarımız var. Bunların hepsi buraya evlerini yeni yapmış. Villalarını. Evet, bizim yerimiz burası değerli izleyicilerimiz. Kafanıza takılan herhangi bir soru olduğunda bizleri arayıp bizlere hiç çekinmeden istediğiniz zaman arayabilirsiniz. Değerli izleyicilerimiz, pazarlığımız her zamanki gibi alıcıyla satıcı yüz yüze gelip o şekilde yapılıyor. Yerin fiyatı çok uygun. Açıklama kısmında yerimizin fiyatını belirteceğiz. Diğer arsalara nazaran yerimizin fiyatı gerçekten uygun.
Evet değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizi gezdik. Arsamızın tanıtımını elimizden geldiğince yapmaya gayret gösterdik. Az önce belirttiğim gibi kafanıza takılan herhangi bir şey olduğunda bizleri çekinmeden arayıp sorabilirsiniz. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Görüşmek üzere.